Selam millet. Bugün Ultimate Craft oynayacağız. Çok güzel. Bir şey bir şey. Ultimate Craft. Ya oyun çok güzel ya. Ben bunun bir serisini daha oynuyordum. Bir serisini daha oynuyordum. Güzel oyun ya. Hani adamlar çok güzel yapıyor. Araba sürmesi varmış, gemisi varmış. Acık. Ben seviyorum böyle oyunu. Yusuf'un da ikinci kanalı var. Animasyon kanalı. Onun da abone olmayı unutmayınız. Yusuf kanalın ismi neydi?
Klasik animasyon.
Klasik animasyonmuş. Onu da takip etmeyi unutmayınız. O ne diyelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. No. Play diyelim. Erkek olsun. Oyna. Şövalye. Kaplumbağa geldi. O sandık. Odun verdi. Şövalyem gelebilir misiniz lütfen? Arabam var. Arabayı da alayım bari. Yola çıkılın lütfen. Ben denize gitmek istiyorum. Oyunda öyle göstermişlerdi arkadaşlar. Denize tekne varmış öyle diyorlar. Nerede oğlum bu tekne lan? Yoldan çıkar mısınız? Ha geldim. Araba oraya girer mi? Girer. Tamam. Videoya yanlış bastım. Denize düşeceğim. Nasıl çıkıyor? Çık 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 çık. Otomatik zıplama var. İnşallah vardır ya. Tekne, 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 tekne.
Ya oğlum, oyunda öyle gösteriyorlardı. Nasıl ses? El. Geri geri geri. Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli, dikkatli, dikkatli. Denize mi düştük, denize mi düştük? Dikkat, dikkat, dikkat. Oğlum, ben o gemiyi bulacağım. Ben bu oyunu gemi var diye yüklettim. Ya geçerdin oradan sen ya. Ya bu çok kötü oldu. Ben gemi var zannediyorum. Bir o taraflara bakacağım lan. Hadi koçum. Çık çık. Fulle gazı. Başka araba yok mu diyorsunuz? Var. Bizde de var hatta o araçlar. Aynen. Of, kaslı adam, merhaba. Kolay inşallah. Selam. Adamı ezdim. Çıkma yok mu lan burada? Lan. Güzel geldim ama kaza yaptım. Var ya, ben yine ezdim. Ya Yok ya. Allah Allah. Bir de ben bunun uçaklısını var, bir de uçak sürebiliyorsunuz. Uçaklısının gelmesini istiyorsanız tamı tamına 6 like. 6, 6, 6, 6. Ağaç var. Çıkacağım ayağıma. Bir gülmeyin bu çocuğa. Bir saniye, gemi bizde mi var yoksa onlarda mı var? Bir bakmak istiyorum. Oha, uçtum. Nasıl uçtum lan ben? Ha. Tamam. Şimdi work'a basak. Koyar. Ayarlar. Bloka gel. Bloklarda, şu bitkilerde. Şunlarda. Aha, tekneyi biz yapıyormuşuz galiba. Bir bakmam gerekiyor. Kamyonet var, araç var, perde var, şu var, bu var.
Kesinlikle biz yapıyoruz. Kesinlikle biz yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, uçak da var. Tren de var, araba da var. Güzel. Biz yapacaksak biraz kötü olmuş. Ama ben onu size göstereceğim. Benim kaç şeyim var? Bir tane. Video izleyerek alabilirim onu. Şu arabayı. Aha, aldım. Lan 1490 liram varmış benim. Nerede o koçum? Nerede? Uçağımız var. Uçak almayacağım şu anlık. Evet arkadaşlar, bundan sonra uzun videolar çekeceğim. Reklam. Blok. Neredesin sen koçum ya? Neredesin? Göremiyorum ya. Silah bile var. Uçak var lan. Alsam mı ki yok ya. Para kazanmak istiyorsanız gelin ev yapacaksınız. Şehir için 950 TL istiyor lan bizden. 950 mi vermem ben onu sana. Ben 100 lira Kore'ye vereyim şimdi kardeşim. Kaldı. Yine arabamızı gösterelim arkadaşlar size hemen. Lan şarjdan çıktı bir saniye ben. Gideyim şuraya doğru. Lan. Arabamızı buradan seçiyoruz.
Şuraya alıştırayım aracı. Lan minicik. Lan bu ben sürülüyor zannediyorum. Ya ne güzel de heveslenmiştim ya. Araba geliyor lan, yoldan çekilin. Çuf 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 çuf. Tren aldım lan. Tren çuf çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Kalan yolcu kalmasın, çuf çuf. Bence güzel bir oyun arkadaşlar. Lan düşüyor zannettim. Bir de arkadaşlar ben blok eklemek istiyorum yanlara şimdi. Düşük de blok. Bende olan blok yok mu ya? Böyle şöyle bir düşük blok alayım. Düşeceğim. <gasps> Düşmedim, çok güzel. Arkaya koyacağım şimdi onu. Yolcular binmesi için. Arkaya şunu alacaksın kardeş. Blok yaptım. Şimdi hemen tren eklemem gerekiyor. Şuraya gel. Şuraya gel. Tren neredesin koçum? Tren, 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 tren.
Aha, treni buldum. Koy şuraya. Şimdi o trenin olduğu yerden tren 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 tren. Çöp yaptım. Geri git, tık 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 tık. Tamam. Suya düştüm zannettim. Ah, ah. Lan böyle hep birlikte oturabiliyor muyuz? Çıkmıyor. Ben istasyon şeyine geçtim. Hop ev. Gelmiyorlar kesin değil mi? Geliyorlar. Tıkı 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 çat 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 çat. Pıtı pıtı pıtı. Oo, korku treni hoş geldiniz. Dağlara taşlara çıkarız. Bir daha bakmak istiyorum. Geliyorlar mı gelmiyorlar mı? Gelmiyorlarmış. Ama tren animasyonu çok güzel olmuş ya. Tıkır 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 tıkır. Evet arkadaşlar, bunun hilesi yapmak istiyorsanız Happy Mod indirirsiniz. Happy Mod nasıl indirilir diyorsanız Happy Mod APK yazıp hep birisine basacaksınız. Onu indireceksiniz. Sonra benim ismini göstereyim hatta ben şimdi size arkadaşlar. Bir saniye, yan çevir. Ultimate Craft. Ultimate Craft. Evet. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Şimdi bu videodan sonra uçaklısı gelecek. Uçağını çekeceğim.